Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Painkiller'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Final bölümündeyiz. Bakalım arkadaşımızı kurtarabilecek miyiz? Silah değiştir abi, güzel. Lan lan görmez yaratıklar. Hepiniz ölün, hepiniz ölün. Lan ölmüyorlar da sürekli tekrardan gelip duruyorlar. Mermi bitti, kaç. Yukarıdan da geliyorlar. Gel abicim gel. Yok gitti. Her taraftan geliyorlar. Her taraftan geliyorlar. Lan sizin patronunuz nerede? Patronunuz gelsin. Lan ne oldu? Ha, boss geldi. Öyle abicim lan ne yapıyorsun? Ya bana bir şey olmuyor. Ne yapmam lazım ki başka? Lan ezileceğim. Kanatlarımı mı vurmam lazım? Kılıcına mı vurmam lazım? Köşeye sıkıştık. Öyle şükür. Lan başa döndük, en başa döndük. Yine mermi bitti.
Son bir bomba kaldı. O da gitti. Değiştir abi. Elektrik alıyorsunuz mu? Güzel. Elektrik çarpılıyorlar. Tekrar ilerleyelim bakalım. O yaratık tekrardan gelecek mi devasa boss? Yine. Ama hiç canı gitmiyor ki. Öl artık. yetmiş yedi canım kaldı. Öl artık. Üzerime gelme. Kaçamıyorum da. Neredeyim ben abi? Etrafta camman da yok şimdi. Bari bir zırh bulaydık. Geri çekil, geri çekil. Abicim bir zırh verin be. Var mı burada? Yok. Evin içinde var mı? Evin içinde mermi var. Burası boş. Çık dışarı.
Burada bir şeyler var mı? Burada cam var. Güzel. Cam bulduk. Hemen çıkalım şuradan. Etrafta zırh falan var mı? Yok. Hocam ne oluyor burada? İlerleyelim bakalım. Yok, biz bu taraftan gelmiştik zaten değil mi? Aşağı atlayalım bakalım. Daha boss da gelmiyor. Geldi. Neredesin? O taşlara mı vurmamız lazım? Anlamadım ki. Çünkü cam barı falan gözükmüyor. Ulan ezildik. Koluna vur, kafasına vur, bir şeyler yap.
Kaç. Devam ki. Yine mermi bitti. Şunlara bak, geliyorlar. Bir bakayım. Şunu da ye. Lan lan üstüme atladılar. Öleceğim, öleceğim. Göremiyorum. Aha da uçuyorum. Ben havada kaldım. Ölün. Senin niye cam barın gözükmüyor kardeş? Ayaklarını mı ateş etmem lazım? Sırtını mı ateş etmem lazım? Yok, yine bir şey olmuyor. Niye bu tarafa gösteriyorsun? Ne yapacağımıza dair hiçbir şey anlamış değilim.
Tabii cambara var. Gel bakayım gel. Seni nasıl yok etmem lazım? E bir şey olmuyor. Tam denk getiriyorum ona doğru. Ha da vallahi gitti. Vallahi gitti. Hele şükür. Portal açıldı. E bitti. Bir bakalım. Güzel puanları ver abi. Devam edelim.
Well done, Daniel. Well done.
Alastor, I I thought I killed you.
Kill me? <laughs> You can't kill me up there. You simply sent me back here. We can, however, be destroyed down here. Well, I think he should have finished you off when he had the chance. But in the end, he was blinded by his infatuation with you. It got the best of him. <laughs> I knew it would. Well, you put up more of a fight than I thought you would. Absorbing those demon souls has given you a tremendous amount of strength. I think it might have clouded your judgment. <laughs> Welcome to hell.
I... I don't understand.
Of course you don't, you foolish human. We could have overthrown heaven ages ago, but Lucifer wasn't confident we were ready. He thought we needed more demons. He thought we lacked the strength necessary. He gave them too much credit and wasted too much time. He was weak. He was short-sighted, and he had to be removed from power. By the way, I'm not the only one who agrees with this. We all came here for Lucifer. You just happened to beat us to it. Although I didn't think you could destroy him. Regardless, had you not done it, we surely would have. I must admit I was shocked to see that you declined the offer into heaven. Ooh, bad decision.
When I'm finished here, I'll make my way back up there.
When you're finished here? <laughs> You'll never be finished here. Ooh, I'm going to torture you for eternity. I'm going to enjoy watching you scream with pain as I slowly gut you. Don't worry, you won't feel much.
Bring it on!
Evet. Güzel ara sahneydi. Ben bir an kız arkadaşımızı falan kurtaramadık sandım. Ama ara sahnede kurtardık. Güzel bitti. Baştan sonuna kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka serilerde, başka oyunlarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.